Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tam ölçülerde harika çıtlatma, kırma ya da çekişte dediğimiz zeytin türü yapacağız. Bunun için zeytinimizi topladık veya pazardan satın aldık, yıkadık, getiriyoruz. Bir soda şişesinin altının yardımıyla altına da bir mermer koyarak bunları fazla incitmeden kırıyoruz. Ve kırdığımız zeytinleri su dolu kavanozların içerisine atıyoruz. Yoksa kararır. Bunların sularını her gün boyunca değiştiriyoruz. Kırma zeytin olduğu için öyle 10 gün falana gerek yok. 5 gün suyunu değiştirmemiz bizim için yeterli olacaktır. Ben burada küçük 1 litrelik bir kap aldım. Bunu 5 litrelik bidona göre ölçülerini arttırabilirsiniz. Bir tane limonun dışının sarı kabukları, en dış ince sarı kabukları veya bu portakal mandalina da olabilir. Sitrik asit olduğu için limon tuzu görevi görecek ve her 1 litreye bir yemek kaşığı kaya tuzu veya salamuralık deniz tuzu da olabilir ve bir çay kaşığı da sirke. 5 litrelik yapacaksanız bunu 5 yemek kaşığı dökebilirsiniz ve ağzını kapattık. 5 gün sonra zeytinimiz olacak. Tuzumuz mutlaka salamuralık olmak zorunda. Afiyet olsun, hoşça kalın.